Merhaba değerli takipçilerim. E, tüm kutsal vedalar gönüllerine esenlikler dilerim. on dört Kasım iki bin yirmi iki akşamındayız. Bu nadide vakitlerde hiç şüphesiz e, iman hakikatlerinin en önemli meselelerinden birisi olan cehennem ehli ile alakalı bir malumatımız olacak. Kutsal vedalar gönüllerine e, tüm yüreğimden selamlıyorum. E, değerli takipçilerim, öncelikle dünyamızın ve zamanımızın e, bizi aldatması, iman hakikatlerinden uzaklaştırması, bizim bu simülasyona ve illüzyona maruz kalmamız gerçekten de büyük bir, büyük bir, büyük bir yanılgı arkadaşlar. Değerli takipçilerim, e, çünkü biz e, Allah'ın kitabı Kuran-ı Kerim'i anlamadığımız zaman böyle durumlarla, böyle çalkantılarla, evham ve vesveselerle karşılaşabiliyoruz hiç şüphesiz. İnsanın bilinçli ve şuurlu olması çok ayrı bir, çok ayrı bir neticedir, çok ayrı bir hakikattir değerli dostlarım. Bu e, doğruluğun ve aydınlığın farkında olmak çok ayrı bir hikmet, çok ayrı bir nurdur. E, değerli dostlarım, müminlerin malumu olacak ki e, Kuran-ı Kerim'in Asır Suresi ikinci ayetinde Yüce Allah e, kul insanların hep ziyan, insan ziyandadır buyurur. Yani insanların hep ziyanda olduğunu söyler. Aslında bu simülatik sistem müminlerin imanını hiçbir şekilde e, zedelememesi gerekir. Tam tersi bu ahir zamanın en fitneli vakitlerinde, en fitneli dönemlerinde e, biz insanlar asla şaşmamalıyız, yoldan sapmamalıyız. Zaten e, mukallit ve muhakkik, e, taklidi iman ve tahkiki iman meselesi burada ortaya çıkıyor. Çünkü bu hakikatin e, nuruna varmak çok ayrı bir, çok ayrı bir bilinç ve şuurdur. Bu hakikati görebilmek lazım dostlarım.
Ee, tabii ki de bin dört yüze varmam, bin beş yüze e, kalmam hadis-i şerifleri, Ümmeti Muhammed'in ömrü meselesi, işte ümmetimin ömrü bin, bini geçer, bin beş yüzü aşmaz gibi e, aslında bir takım ihtarlar, bir takım e, çok çok büyük ibret alacağımız kutsal metinlerimizdeki İslami kaynaklarımız. Bunlar çok büyük birer örnek arkadaşlar. Bu zamanda hakikaten e, insanın sapmaması gibi bir durum elde değil. Yani insanoğlu hakikaten imanını ve mücadele ruhunu kaybedebiliyor. Halbuki bu asla böyle bir e, zafiyete ve fitneye sebebiyet vermemeli. Bu çok önemli bir şeydir. Dünyanın modern dünya çağı, e, üst akılın ve simülatik Matrix sisteminin kontrolü ele alması, Lucifer, Lucifer'in gücü ele alması, kendisine mühlet verilmesi, e, Matrix, Matrix gibi simülatik bir sistemde e, Matrix gözlüğünü çıkartıp gerçekleri görebilmek çok çok ayrı bir hikmet, çok ayrı bir keramet ve hakikat arkadaşlar. Bu büyük bir nur, büyük bir ilimdir, büyük bir lütuftur. Bunun farkına varmak lazım. İnsanın ziyanda olduğunu Allah söylüyor. Asr suresi ikinci ayetinde bunu açık bir şekilde buyuruyor. Müminler hep insanların ziyanda olduğunu ve insanların bakılmama, insanlara bakılmaması gerektiğini, başta sevgili peygamberimizin, onun ehli beytinin örnek alınmasının zorunluluğunun ve gerek, e, gereksiniminin farkında olması gerekiyor. Bu hiç şüphesiz e, hakiki bir gerçek arkadaşlar. Bunun farkına varmak çok ayrı bir nur. Ee, Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette andolsun ki insanlardan ve cinlerden çoğunu cehennem için yarattık. Onların kalpleri vardır fakat onunla gerçeği anlamazlar. Gözleri vardır fakat onunla göremezler. Kulakları vardır fakat onlarla işitemezler. İşte bunlar hayvanlar gibidirler. Hatta daha da aşağıdırlar. Bunlar da gafillerin ta kendileridir diye buyuruyor Yüce Allah. Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette. Bir ezel alemi, kalü bela e, hakikati var. Yani ruhların kalü belada yaratılması, Allah'ın kendi ruhundan üfleyerek e, dört elementten birisi olan hava elementinin insanda bulunması.
Ve her şeyin kalü beladan kaynaklandığını, ruhlar aleminden kaynaklandığını, ruhun aslında kendisini kaderi seçtiğini, kendi amelleriyle kendisi cehenneme attığını, bu dünyadaki hayatını Allah'ın irade sıfatının tecelli etmesiyle kendisinin ortaya çıkardığını, böyle şerefli bir varlık olduğunu, ki zaten diğer ayette de Allahu Teala Ademoğlunu onurlu ve şerefli yarattım buyurur. Halife olarak yeryüzüne yarattım buyurur. Ee, gerçekten iman büyük bir hakikat. Allah'ın kitabı Kuran-ı Kerim büyük ibretlerle dolu değerli dostlarım. Ee, kutsal vedalar gerçekten Kur'an'ın ışığı, Kur'an'ın ışığını, o aydınlatıcı nurunu tüm insanlığa saçmak için bütün gayretiyle çalışıyor. Ee, Kutsal Vedalar topluluğu, Ruhlar Kardeşliği büyük bir hizmet, büyük bir hakikat arkadaşlar. Çünkü biz insanoğlu tahkik etmiyoruz, düşünmüyoruz, tefekkür etmiyoruz. Tefekkür etmek seksen yıllık ibadetten bile daha e, eftaldir diye hadisler mevcut. Çok kaynaklarımız var, çok zengin kaynaklarımız var. İnsan asla tevhidi, yani Allah'tan başka ilah yoktur e, lafzını çok iyi anlaması lazım. Bu hakikatin e, çok iyi farkına varması lazım arkadaşlar. Bu gerçekten büyük bir, büyük bir, e, büyük bir uyanış vesilesi. Biz asla anlamıyoruz, sorgulamıyoruz, tefekkür etmiyoruz. Gerçeklerden kaçıveriyoruz. Ee, tabii ki de vesile olmak çok ayrı bir konudur. Böyle bir platformda, profesyonel bir platformda, e, teknolojinin çok güçlü olduğu, sosyal medyanın çok güçlü olduğu bu zamanda bilinçlere ve şuurlara hitap edebilmek çok ayrı bir ayrıcalık. Bir de tabii ki Tir, Tirmizi, İbn-i Mace gibi e, çok derin kaynaklarda arkadaşlar. İşte cennet ehlinin e, yüz yirmi saf olduğu, yüz yirmi safın da tabii ki de e, cehennemliklere nazaran çok çok az olduğu, e, birçok alan ayetleriyle de zaten sabit. İşte yüz yirmi safın sekseninin ümmeti Muhammed'den olacağı, diğer kalan kırkının diğer ümmetlerden olacağı meselesi. Çok ayrı bir e, ayrı bir e, konu arkadaşlar. Bunu anlayabilmek, bunun farkına varabilmek çok çok farklı bir durum. Ee, İnsanı şüphesiz ümmeti Muhammed'den olarak yaratılmanın ve bu tahkiki imanının nuruna kavuşmanın, bu kudretin farkına varmanın e, coşkusuyla ve rızkıyla ve lütfuyla şeref duymalıdır. Bu, bu gerçek bir e, hakikattir arkadaşlar, sevgili dostlarım, değerli dostlarım, değerli kutsal vedalar takipçileri. İman hakikatlerini hakikaten anlayabilmek lazım. Ee, tabii ki Tirmi, gene Tirmizi, İbn-i Mace gibi kaynaklarda işte ümmetim yetmiş üç fırkaya e, ayrılacak. yetmiş üç fırkadan tek bir fırkayı naciye kurtulacak. E, tabii ki de bu fırkayı naciye nedir değerli dostlarım? Allah'ın ve Resulünün yoluna sımsıkı sarılanlar, onun kitabına sımsıkı sarılanlar, onun ehli beytine, on iki imamın yoluna sımsıkı sarılan Müslümanlar. Çünkü iki kaynakta diyor ki e, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, veda hutbesinde e, Ali bin Ebu Talib'in, Müslümanların halifesinin elini kaldırarak ben size iki tane e, bir bir değer bırakıyorum. Bunu aslında böyle algılamak lazım arkadaşlar. Bir hazine bırakıyorum. Birisi Allah'ın kitabı Kuran-ı Kerim, birisi de Ehl-i Beyt. Tabi Ehl-i Sünnet kaynaklarında da çok zengin bilgiler var. Ben size Kur'an'ımı ve sünnetimi bırakıyorum. Allah'ın kitabına, Resulünün sünnetine, onun tertemiz Ehl-i Beyt'in yoluna vasıl olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık ve büyük bir kurtuluş vesilesidir. Çünkü kurtuluş onlarda arkadaşlar. İnsan sorgulamalı, görmeli. Ee, aslında bilimsel hakikatler bile bu fitneli zamanda, bu materyalizm fitnesinin bütün dünyaya yayıldığı bu dehşetli zamanda ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar. Düz dünya meselesinin artık küre dünyanın yalanının ortaya çıkması, NASA'nın yalanları, e, sistemin yalanı, üst akılın, Illuminati'nin, Illuminati yapılanmanın şeytani aklı, artık e, ulus devletlerinin kontrollerinin altında olması, artık bu gerçekler ortaya çıkıyor değerli dostlar. Takip eden, sorgulayan, tefekkür eden bir mümin bu hakikatin hiç şüphesiz farkına varıyor. Bunu, bunun farkında olmak çok ayrı bir durum. Gerçekten ee, bu durum çok müthiş bir gerçek. Görmeliyiz, farkına varmalıyız.
Tefekkür etmeliyiz. Allah'ın kitabını açıp okumalıyız. Böyle kolay bir zamanda. Çünkü hiç şüphesiz iman edenler kurtuluşa erecektir. Aslında her şey Allah'ın mucizeleriyle dolu değil mi arkadaşlar? Bu gerçeği nasıl da bu gerçeği reddedebiliriz? Mümkün değil. Ee, sizin Allahu Teala e, bir Kur'an-ı Kerim'deki bir kıymetli ayetinde siz insanların iyiliği için meydana çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyilikleri yayar, kötülükleri önlersiniz. Çünkü Allah'a inanırsınız buyuruyor Allahu Teala. Bu çok ayrı bir nur arkadaşlarım. Bunun farkına varmak çok ayrı bir hakikat. Ee, siz insanların iyiliği için meydana çıkarılmışsınız. Şu ayetin şu cümlesini çok iyi anlayabilmek, çok iyi kavrayabilmek lazım dostlar. Bu hakikatin müthiş bir derecede farkına verebilmek ve bu nura vasıl olabilmek lazım. Hiç şüphesiz. Ee, Allah her şeyi müminler için yarattığını ve müminlerin ne kadar şerefli olduğunu haykırıyor kitabında. Ümmeti Muhammed'in ümmetinden olmak büyük bir şeref, büyük bir onurdur, büyük bir hayırdır. İnsan asla böyle hakikatler ve nurlar, mucizeler varken sapmamalı. Bakıyoruz sistemin yalanları, bilimsel olarak, ilmi olarak tevhidin ve İslam'ın hakikatin ortaya çıkışı büyük bir nurdur. E, İncil'de de sonuçta e, bir takım muharref olmuş konular dahi olsa sonuçta ehli kitap olarak İncil'de de Yüce Allah buyuruyor, biz sizi kurtların arasına kuzu olarak gönderdik. Aslında müminler birer mazlumdur, birer masumdur, birer kuzudur tabiri caizse. Ee, mücadele ve iman hakikatlerine varmak büyük bir gerçekliktir, büyük bir büyük bir kuvvettir ve kudrettir. Asla sapmamalı, yoldan dönmemeli, şaşmamalı arkadaşlar. Siz insanların iyiliği için meydana çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyilikleri yayar, kötülükleri önlersiniz. Çünkü Allah'a inanırsınız. Müthiş bir konu. Müthiş bir konu.
Değerli dostlarım, asla ve asla bu dünyaya bir imtihan olarak gönderildiğimizi unutmayalım. Bu dünyanın gelip geçici oluşunu, bir kurs olduğunu müminler için unutmayalım. Taklitten vazgeçelim, mukallit olmayalım, muhakkik olalım, tefekkür edelim. Gerçekler hiç şüphesiz, hiç şüphesiz bizimledir değerli dostlar. Gerçekler hiç şüphesiz bizimle birliktedir. Mücadele ruhu, sebat etmek. Asla imanın gerçeklerinden sapmamalı. Çevremize sayısız örnekler görüyoruz. Sayısız zafiyetler görüyoruz. Bunlar bizi saptırmamalı, yoldan çevirmemeli, şaştırmamalı. Subhanallah demeliyiz tam tersi. İbretler çıkartmalıyız. İmanımız daha da artmalı. O tebessüm eden, o ışık ve nur kaçınılmazdır değerli dostlar. Asla ve asla müminler yoldan sapmasınlar ve geri durmasınlar. E, tüm değerli kutsal vedalar takipçilerine, ruhlar kardeşlerine, dostlarıma, yandaşlarıma, yoldaşlarıma derin sevgiler ve esenlikler diliyorum. Sevgiyle kalın ama hakikatten, sebat etmekten asla dönmeyin. Allahu Teala'nın her zaman sizi izlemesi ve murakabe şuurundan asla ve asla vazgeçmeyin. Vesselam.